İnsanların en güzel yüzlüsü, insanların en tatlı sözlüsü, insanların en güzel huylusu, en dürüst, en emin, en şefkatli, en fedakar, en ince ruhlu insan, kalplerin sevgilisi, nebiler nebisi, yumuşak kalpli, gül kokulu, rahmet peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ma medahtu Muhammeden bi mekaleti velakin medahtu mekaleti bi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yani ben sözlerimle seni övmüş olmadım. Velakin sen o kadar güzelsin ki senin adını anmak sözlerimi güzelleştirdi. Güzeller güzeli Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rahmet ve mağfiretin sağanak sağanak yağdığı, sema kapılarının açılıp bölük bölük meleklerin indiği Kur'an ayı, bereket ayı, rahmet ayı Ramazan'a bizi kavuşturan Rahman ve Rahim olan Rabbimize hamdü senalar olsun. Ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen tüm gönül dostlarımıza da selam olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Rabbim bizleri bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ne de kavuştursun ve o geceden de tam manasıyla istifade edenlerden olmayı nasip eylesin. Kardeşlerimizle düşündük, sizlere bu mübarek ayı nasıl daha nur dolu, istifade dolu hale getirebiliriz diye hummalı bir çalışmanın içine girdik. Gece gündüz bilmeden kardeşlerimizle gerekli hazırlıkları yaptık. Rabbim de muvaffak ederse, bizim de dilimiz dönmemezlik yapmazsa sizlere bu ayı en nurlu hale getirecek formülü bu çalışmayla bulabileceğimize karar verdik. Ramazan ayı boyunca her gün rahmet peygamberi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun ibret dolu, mesaj dolu, hikmet dolu, nur dolu hayatını sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu kararı verdik ama nasıl altından kalkabiliriz bilmiyorum. Ciltlere sığmaz bir ömür, her açısı ayrı bir incelik dolu. O ki kelimelere sığmaz, o ki cümleler kifayetsiz kalır onun güzelliğini anlatmaya. Öyleyse nasıl anlatayım bilmiyorum. O öyle güzel ki hiçbir söz onu güzel anlatamaz. Ancak ondan bahseden sözler onun adıyla güzelleşir. Biz de dedik ki öyleyse onu konuşalım ki bizlerin sözü güzelleşsin. O bizi güzelleştirsin. Sizler de istifadeye ortak olun. Çünkü ona, onun muhabbetine, onun merhametine ihtiyacımız var. Bizim, ailemizin, arkadaşlarımızın, toplumumuzun, hatta dünyanın onun dokunuşuna, onun merhamet iklimine ihtiyacı var. O aşk peygamberi, o aşkın ta kendisi, o hüzün peygamberi. Onun hayatı hüzün, onun hayatı çile. Bir davanın yükü var her karesinde. O şefkat peygamberi çölleri yeşertti, gönülleri fethetti. Dünya nüfusunun dörtte birini sevdasına boyayan, dünyadan cennete uzanan sevgi yolunu inşa eden, kalplerin özlediği o gül kokulu Nebi'nin hayatını, ahlakını, inceliklerle dolu sünnetini Ramazan'ın nuruyla tekrar tekrar keşfedeceğiz. Onu konuşmaya gönüller doymuyor. Onu konuşmaya diller doymuyor. Gelin hep beraber o nurla onurlanalım.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
İşte biz böyle bir peygamberi görmeden sevdik. Ya Resulallah, hayalin düşer bazen aklımıza. Aklımızdan yüreğimize kor alevler damlar. Hayalin hayalimizi sevdaya boğar. Senle sızlar burnumuzun direği. Senle titrer gönüllerimiz. Biliyor musun? bin dört yüz küsür sene geçti ama hala taptazesin gönüllerimizde. Sana dair pek çok şiir gelir aklımıza. Hiçbiri senin sevdanı anlatmaya kafi değil. Edebimizi takınırız hatıranı düşledikçe. Sen doğduğunda ümmetim dedin. Ömrünün her aşamasında ümmetim dedin. Taif'te ümmetim dedin. Miraç'ta ümmetim dedin. Son hutbende de, son deminde de ümmetim dedin. Mahşerde ümmetim diyeceksin. Peki ya biz? Sen her zaman, her adımda ümmetim derken biz Muhammed'im diyor muyuz? Halimiz, yaşantımız Muhammed'im diyor mu? Sana layık ümmet olamadık, olamıyoruz. Ama tek sığınağımız yine senin baldan tatlı sözlerin. Hani sen demiştin ya, her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir. Tövbe ediyoruz ya Rabbi. Habibin hürmetine bizleri affeyle. Sevgililer sevgilisi hürmetine. Koyun elinizi kalbinize. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünüp şöyle deyin. Bu kalbin sahibinde çok kusurlar, çok hatalar var belki ama bu kalbin içinde senin aşkın var ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Kurbanın olayım. Kovma kapından. Bismillah diyelim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın yardımını ve sizlerin duasını isteyerek bu sevda yolculuğuna buyurun beraber başlayalım. Birinci bölümde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Mekke ve insanlığın durumunu konuşacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu ve çocukluğunu konuşacağız inşallah. Kainat onu bekliyordu. Onun nuruna çöldeki susuzluk gibi susamıştı tüm alem. İlk baharını bekliyordu çetin kışlarda yıpranmış gönüller. Cahiliye Mekke'sinin en karanlık günleriydi. Onsuz kainatın karanlığı zifiri bir nursuzluktaydı. Herkes ve her şey onun nuruna muhtaçtı. Tıpkı gecenin en karanlık vaktinin gün doğumuna en yakın hali olması gibiydi. Zulüm her yeri sarmıştı. Kabe putlarla ve müşriklerle doluydu. İnsanlar Kabe etrafında çırılçıplak bir halde tavaf ediyorlar. Ahlaksızlığın Her türlüsü aleni işleniyor, hatta bazen evler kapılarına her türlü melaneti işleyebileceğini ilan eden bazı işaretler koyuyordu. Kocalar eşlerini günübirlik değiştiriyorlar. Bir kadının kırk kocası olabiliyordu. Adaletten şaşılmıştı. Ticarette haksızlık normalleşmişti. Toplumun her kesiminde eşitsizlik vardı. Güçlü olanlar mazlumları ve kimsesizleri eziyorlar. İnsanlar köleleştirilip istenildiği gibi işkence edilip bir hiç gibi öldürülebiliyordu. Öldürme çok yaygındı. Bazen sebepsizce, bazen de en masumu kurban seçerek acımasızca. Kız çocukları onların en çok koruması gereken babaları tarafından diri diri toprağa gömülerek öldürülüyordu. Kadın bir mal gibi alınıp satılıyor, hayvana davranıldığı gibi davranılıyordu. Kabe etrafında üç yüz altmıştan fazla put vardı. İlk defa Mekke'ye putu Amir bin Lühey getirmişti. Belka yöresinde Amalika kabilesinin puta tazim edip tapmasından çok etkilenmişti ve Kabe'ye götürmek üzere bir tanesini almıştı. Akik taşından yapılma Hubel putunu getirmesiyle putperestlik hızla yaygınlaşmış ve zamanla Arap Yarımadası ve çevresinde mukaddes kabul edilen Kabe daha sık ziyaret edilir olmuştu. Bu da Mekke'ye kozmopolit bir yapı kazandırıyordu. Kur'an gibi bir mesaj da ancak böyle bir yere gelmeliydi ve gelecekti. Ayrıca Mekke'nin kraliyet şeklinde değil de demokratik bir yönetim şeklinin olmasının da payı vardı. İnsanlar dini ziyaretlerini sıklaştırmaya başladıkça Mekke put ticareti etrafında büyüyen bir ticaret şehrine dönüşmüştü. Sadece müşrikler değil, başka dinden insanlar da Kabe'ye hürmet ediyorlar ve sıkça ziyaret ediyorlardı. Hanif adıyla bilinen dine uyanlar da hac mevsiminde geliyorlardı Kabe'ye. Bu kalabalık Mekkeli müşrikler için ticaret demekti. Dolayısıyla hallerinden memnundular. Suyun zor bulunduğu bir bölgede zemzem kuyularının etrafında kurulan yaşam, şehrin cazibesini oluşturan hikayelerden birine de ev sahipliği yapıyordu. Bu bölgede tek bir dikili taş bile yokken Hazreti İbrahim'in Allah'ın emri üzerine oğlu İsmail ve eşi Hazreti Hacer'i burası bir çöl iken buraya bırakması ve daha sonra Allah'ın onlara zemzemi ikram etmesi kulaktan kulağa yayılan en meşhur haberlerdendi. Zemzem, Kabe'nin yanı başında olan bu bölgeye hayat verdi. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail, Nuh tufanı ile toprak altında kalan Kabe'yi yeniden inşa ettiler. O günden sonra insanlar akın akın gelmeye başladılar. Cürhüm kabilesi de onlardan biriydi ve Kabe'nin ziyarete gelen insanların mallarını gasp ettiler. İnsanlara eziyet ettiler. Allah da onları helak etti. Zemzem kuyusu da kapandı. Sellerden dolayı yeri kayboldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuna çok yakın bir süre kala birkaç asırdır zemzemsiz kalan Mekke yeniden zemzemine Peygamberimizin şefkatli dedesi vesilesiyle tekrar kavuştu. Abdülmuttalip'e rüyasında zemzemi araması emredildi. Emredileni yapan Abdülmuttalip kapanmış olan zemzem kuyusunu ve içindeki Cürhüm kabilesinden kalan ganimetleri ve silahları buldu. Silahları müşriklere verip ganimetleri de Kabe'nin ve kuyunun onarımında kullandı. Bu harika su ile yeniden hayat bulmuştu Mekke. Bu suyun kimin için çıktığından habersizlerdi. Abdülmuttalip Mekke'nin reisi olarak anıldı. Alemlerin reisinin dedesi Mekke'nin reisi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Zemzem'i bulduğu zaman Mekkeliler Zemzem'de ve bulduğun ganimetlerde bizim de hakkımız var dediler. Abdülmuttalip ise bunun doğru olmadığını söyledi. Onlarsa sen bunda hak iddia edemezsin. Tek başına bir adamsın. Bizse kalabalığız, evlatlarımız var dediler. Abdülmuttalip'in ciğerini yaktı bu sözleri. Açtı ellerini semaya. Allah'ım beni bu sözlere mahkum etme. Bana on evlat ver. Eğer bana on evlat verirsen birini senin adına kurban edeceğim dedi. Gerçekten de otuz yıl içinde Allah ona on erkek evlat vermişti. Abdülmuttalip Allah'a verdiği sözünü hatırladı. Fakat hangi çocuğunu kurban edebilirdi ki? Hepsi ciğerinden bir parçaydı. Hele ki sekizinci oğlu Abdullah bir başkaydı. Yüzünde bir nur vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşana kadar bu nur nesilden nesile dolaşıyordu Hazreti İbrahim'den beri. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlu babası Abdullah çocukluğunda dünyalar tatlısıydı. Hem yüzü hem ahlakı güzeldi. Abdülmuttalip bir başka seviyordu bu güzeller güzeli çocuğu. Ne yapacağına sonunda karar vermişti. Her çocuğunun adını bir oka yazdı ve Kabe yanında oku çektirdi. Oku çeken kişi titrek bir sesle Abdullah dedi. Başta Abdülmuttalip olmak üzere bu haberi duyan ya ağlıyor ya hayıflanıyordu. Abdullah mı? O tatlı çocuk mu? O olmaz diyorlardı. Abdülmuttalip'e baskı yaptılar Abdullah'a kurban etmemesi için. Gel vazgeç bu işten. Hem sen liderimiz olarak bunu yaparsan bu adete dönüşür. Herkes çocuğunu kurban eder de soyumuz kesilir dediler. Ama Abdülmuttalip Rabbime söz verdim, sözümü tutacağım diyordu. Çelik gibi bir irade taşıyordu. İlginç olan benzer bir kadere uğrayan Hazreti İsmail gibi Hazreti Abdullah da zerre kadar endişe veya tereddüt yaşamıyordu. Teslimiyet içindeydi. Kureyşliler bu sefer de farklı bir ikna yolu denediler. Hepimiz birleşelim, mallarımızı verelim, yeter ki vazgeç dediler. Ama o yine de caymıyordu. Baktılar ki çok kararlı, başka bir çözüm yolu sundular. Bu çocuğu al, Şam'a git. Orada Arrefe adı verilen bir kahin var. Herkes işini ona danışır. O sana bir çözüm yolu verecektir. Abdülmuttalip bunu kabul etti. Oğlu Abdullah'ı alıp Şam'a gitti, kahine durumu anlattı. Kahin sordu, ülkenizde kişinin diyeti nedir? On deve dedi Abdülmuttalip. Öyleyse on deve ile oğlun arasında sürekli ok çek. Deveye çıkarsa develeri kurban et, kurtul. Oğluna çıkarsa bir on deve daha ekle, tekrar kura çek. Deveye çıkana kadar on deve eklemeye devam et. Abdülmuttalip bu çözümü çok beğenmişti. Hemen yola koyuldu. Mekke'ye varır varmaz kura çekti. Kura Abdullah'a çıkmıştı. on deve daha ekledi. Yine kura Abdullah'a çıktı. Yine on deve daha ekledi. Bu şekilde sürekli Abdullah'a çıkıyordu. yüz deve olmuştu. Abdülmuttalip tereddütler içindeydi. Bu bir mesaj mıydı? Derken yüz deveye çıktı kura. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam babası yüz deve karşılığında kurban edilmekten kurtulmuş oldu. on birinci kura sonunda deveye çıkmıştı. Gelelim fil vakasına. Zemzem'in bulunmasıyla Kabe'nin ve Mekke'nin şöhreti artıyordu. Bunu kıskanan Yemen valisi Ebrehe gösterişli bir kilise yaptırdı. Artık insanlar hac için oraya gelecek, Kabe'ye gitmeyecekti. Planı buydu. Etrafında türlü mücevherler, göz alıcı yapısıyla şaşırtıcı güzellikteydi. Lakin mabet şaşalı yapısıyla ün salıp dikkat çekse de kimse ziyarete gitmiyordu.
Kabe'ye olan rağbeti önleyememiş, kendi mabedine de rağbet oluşmamıştı. Kabe etrafındaki ticarete benzer bir ticaret umuyordu. Umduğunu bulamadı. Üstelik insanların alay ettiğini duyması iyiden iyiye onu öfkelendirmişti. Kibriyle öfkesi büyürken bir de birinin hakaret amaçlı mabedinin ortasına büyük abdesini yaptığını görünce kan beynine sıçradı ve Kabe'yi yıkmak üzere büyük bir ordu kurdu. Orduda devasa filler de vardı. Civarda hangi kavme denk gelseler buldozer gibi yerle bir ediyorlardı. Filler içinde en irisi Mahmud isimli bir fil başı çeken alfa özelliğindeydi. Kabe'ye doğru giderken Abdülmuttalib'in otlayan hayvanlarına denk gelmiş ve yüzlerce devesine el koymuştu. Abdülmuttalib'e haber gönderip huzuruna çağırdı. Çadırına giren Abdülmuttalib'e Kabe'yi yıkmak için geldiğini söyledi. Abdülmuttalip de savaş istemediğini ama develerini istediğini söyledi Ebrehe'ye. Ebrehe şaşırdı. Ben mabedinizi yıkmaya geldim, sen develerinin derdindesin. Nasıl bir lidersin dercesine. Abdülmuttalip de ben sahip olduklarım adına konuşurum. Kabe'nin sahibi ben değilim. Kabe'nin sahibi Allah'tır. Ben develerimi korurum. Kabe'yi ise Allah korur dedi. Hiçbir ordusu olmadığı halde bu dik duruşa sahip olmasına öfkelendi Ebrehe. Ordusuyla Kabe'yi yıkmak üzere harekete geçti. Fakat fillerin lideri Mahmud bir türlü Kabe istikametine doğru adım atmadı. Başka yöne çevirince koşan fil o yöne çevirince çakılı kalmaktaydı. Bu hale hayret etti zalimler ordusu. O esnada da Allah'ın ordusu olan ebabil kuşları askerlerin üzerine pişirilmiş taşlar yağdırdı. Adeta sihalarla bombalanan tanklar gibi tüm filler ve askerler helak oldu. Kabe askerlerden korunmuş oldu. Daha sonra gelen yağmur ve sel ile de tertemiz oldu orası. Gelelim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nesline. Peygamberimizin soyu Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Hazreti İbrahim'den oğlu Hazreti İsmail'e, ondan da babadan oğula geçen bir nur en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babası Abdullah'ın alnında parlamış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam annesinin rahmine düşünce nur annesine intikal etmişti. Peygamberimizin nesli her ne kadar cahiliye döneminde yaşasalar da cahiliye kötülüklerinden nispeten uzak yaşamışlardır. İbn Sa'd, Ensar alimlerinden sahabe Muhammed bin Salim'in şöyle dediğini aktarır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan beş yüz annesini tespit etmeye muvaffak oldum. Hiçbirinde ne zinaya ne de cahiliye çağında işlenen kötü işlerden hiçbirine rastlamadım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi pak ve temiz olduğu gibi nesli de pak ve temizdi.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.